Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kızlar, ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi?
Ne yapıyorum?
Akülü arabamızı yıkıyoruz.
Anne,
Hazır mısınız?
ben de sabah, anne anneme sabahtan beri diyorum ki anne akıllı arabayı yıkalım diyor. Hayır belim ağrıyor diyorum. Bu da bana sürpriz yapıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Anne ayağımı yıka.
<laughs> Getir ayağını yıkayalım. Derin, akülü araba yıkamaya var mısın?
Ben yıkarım.
Hadi kızlar, terliklerinizi giyinin.
Seni yıkayalım.
Derin terliklerini de giydir anne.
Arkadaşlar bir dakika, ben çorabımı giyineyim.
Evet kızlar, hazır mısınız?
Birisini derin kaçırdı.
Hadi bakalım gelin.
Anne.
Evet arkadaşlar. Senin odanın kapısını kapat, Ceyran yapacak. Çabuk çabuk. Onları bırak buraya annem.
Al.
Koy koy, at at at. At hepsini yere at.
Ay.
Odanın kapısını kapat.
Gel.
Kapattın mı? Gel Derin.
Ya gel şuraya derin.
Derin gel annem sen de.
Isırma abla.
Hadi gelin bakalım kızlar.
Arkadaşlar bak elim yara.
Evet, bezlerimizi de attık. Evet sen Selin ee, çok kendini yormadan yıkayacaksın, tamam mı arabayı?
Ay tamam da nasıl yıkayacağım bunu, ters dönmüş bu.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı yıkamaya geldik.
Küçük bir karınca buldum bakın.
Neresinden başlayacağız Selin yıkamaya?
İlk önce ayak, şurada şu ayaklarından başlayalım.
Hadi bakalım, önce arabamızı çevirelim.
Anne ayaklarından başlasın.
Oo. Arabamızı bir çevirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Telefonumu da bir yere sabitleyeyim ben bu şekilde. Siz de bizi görün.
Arkadaşlar şimdi çok zor olacak biraz değil mi anne?
Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Derin çekil oradan.
Hiç.
Woo!
De, içine binsin derim, bir şey olmaz.
Bilmesin, bilmesin. İnsin oradan.
Otursun, merak etmeyin.
Hı.
Bir şey olmaz derine. Aa, anne bence ilk önce şuradan başlayalım.
Ee, Derin içine oturdu. Nasıl yapacağız biz? Cifleyelim Selin, tamam mı? Bol bol her tarafını cifleyelim annem önce.
Tamam cipsi. Ben bunu alayım.
Cifimizi aldık. Evet, süngeri aldık.
Şuraya hemen dök anne azıcık.
Şu siyah yerlerine bir sür bakayım anne.
Sen sür anne, ben temizleyeyim.
Sen sürmeyeceksin mi?
Ben süreceğim işte.
Tamam, ben döktüm. Öyle değil, öteki tarafıyla, yeşil tarafıyla.
Ay.
Bastıracaksın ama biraz da. Bakalım o siyah lekeler çıkacak mı?
Böyle.
E bizim arabamızın üstü nerede?
Çıkmıyor. Üstü şurada bir yerdeydi.
Getir bakayım onu, bak orada annem, duvarın arkasında.
Ben nasıl getireyim, elim kirli.
Ben getireyim.
Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Bakın. Arabamızın kapağı da buradaymış.
Onu da yıkayalım anne. Oh!
Bu çok kirlenmiş yalnız.
Bunu da sonra yıkayalım.
Evet, bunu biraz sonra yıkayacağız.
Ben yıkayacağım. Çok keyifli o.
Bakın arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Önce arabamızı güzelce her tarafını temizleyeceğiz.
Arkadaşlar şurası çok güzel his.
Çok güzel pis.
Ay his his.
<laughs> His mi?
Evet.
His ne demek?
Yani anne çok güzel elimin şeyi.
Ha, şurası yani çok güzel mi geldi eline?
Evet.
Onu demek istedin. Ver bakayım annem bana süngeri.
Evet sen al.
Şu siyahlarla da biraz ben uğraşayım.
Ben yapayım. Nerede? Ha.
Sen bana ver bakayım.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu çiftleyince? Çift tabii hepsini çıkarır.
Aa Derin çek elini. Ay ay.
Hadi bakalım kızlar, bir de araba şarkısı söyleyelim o zaman.
Araba geri düt düt düt.
Arabam.
Arabam arabam kaçası vurun bir kırbaç.
Araban ne?
Arabam kaça.
Kaçya mı?
Kaça kaça.
Dacia, Dacia. Yok Dacia değil. Arabam Duster.
Kaça. <laughs> Pastıra.
<laughs> Arabam B M W.
Arabam pastıra. Pastırır.
Evet, Derin düğmelere basıyor. Çalıştırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama çalıştıramaz.
Arkadaşlar ağzım akıl.
Neden Selin çalıştıramaz?
Çünkü anahtarı yok.
Anahtarımız yok.
Bir de arkadaşlar tam basamaz Derin.
Aslında basıyor da. Bir de şarjını yapmadık arabamızın.
Ama
Biraz sonra temizleyeceğiz.
evet misal. Sonra belki sürebiliriz aşağı.
Ver bakayım annem bana bir.
Anne bak şarj olursa belki silebiliriz değil mi?
Evet, şimdi arkadaşlar ben de buraları böyle iyice temizleyeyim.
Derin hayır oturma bir daha. Hayır, hayır.
Aa, gerçekten de çıkıyor kirler arkadaşlar. Bakın. Şuradaki siyahlığı gördünüz.
Yes, git.
Şimdi iyice basa basa temizleyince hiçbir şey kalmıyor.
Ama ben de şunu yıkayayım mı?
Anahtarının yerini biliyor musun Selin, arabanın anahtarının yerini annem?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Şeyin oradaydı herhalde.
Ne?
Dur bakayım. Evet arkadaşlar, arabamızın anahtarını da almaya geldim. Şimdi aldım. Gidiyorum, bir deneyeceğiz. Bakalım şarjımız var mı yok mu? Ne yapıyorsun Selin?
Buldun mu?
Buldum.
Aşağıda sürelim.
Şimdilik burada temizleyelim önce annem, kurusun. Sen ona bir su eklesene. Derin, al anahtarı annem, tak.
Ha evet.
Gel annem, sen de bunu yıka Selin. Gel suyumuzu da açalım annem.
Anne ben açayım. Ben, ben, ben.
Dur. Al sen tut. Az olsun.
Al kime geldi.
Tamam. Suyunu boşaltalım annem, bekle.
Ulan vallahi çıkıyor.
Evet kızlar. Hop. Şimdi Selin ne yapıyor? Suyu kapatıyoruz annem. Suyu kapat.
Bunu yap.
Onunla olmaz. Biraz önceki fırçayı getir. Süngeri getir.
Hayır. Bak. Sen, sen tut.
Süngerle.
Sen tut. Çıkıyor.
Süngerle annem, süngerle.
Anne.
Oo, yıka yıka yıka. Şöyle ama ver bana.
Şöyle oluyor anne, dur şuraları. Ha şöyle değil mi?
Aha öyle. Yeşil tarafıyla. Bakayım.
Anne, anne şuralara da yap.
Oo. Kirler çıksın, kirler aksın gitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır okula gidemiyorum.
Evet arkadaşlar, Selin eli yanmıştı.
Elimden. Evet ama arkadaşlar geçiyor.
Oh.
Baktık, baktılar doktorlar geçmiş demişti ama biraz var da.
Acısı var mı Selin?
Hiç yok.
Bakın arkadaşlar, eli sargıda.
Ama bir şey olmaz. Basayım.
Sağ elini ıslatmıyorsun, tamam mı annem?
Islatmıyorum zaten.
Tamam.
Dikkat ediyorum, bunu böyle tutuyorum.
Ver, şurada birazcık daha kiri var. Onu da ben temizleyeyim. Sonra arabamıza geçelim arkadaşlar.
Anne elimi yıkasana bir.
Bir dakika, şurayı da ben yıkadım böyle.
Ayağıma bakın.
Evet. Şimdi bu tarafını çevirelim. Bir de burayı, suyu kapat Selin.
Tamam.
İyice arkadaşlar bastıra bastıra yıkadığımız zaman tertemiz oluyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar salıncağım. Aa, derin ne olmuş?
Ne yapmış Derin?
Hep ya.
Hey, Derin olduğu gibi dökmüşsün. Neyse arkadaşlar, ben bunu böyle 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 yedireyim buraya. Komple.
Anne ben de yapsam ne olur?
Dur annem, şunlara bastıra bastıra yıkayayım. Bir tane daha sünger var Selin.
Nerede o?
Ee, şeye git annem. Mutfağa git. O sofra bezinin çekmecesi var ya hani orada, orada poşetin içinde.
Ha. Ha biliyorum.
Bir tane al da gel hadi oradan.
Biliyorum.
Derin ne yapıyorsun?
Anne o zaman terliğimi çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu da bizim salıncağımız. Kızların salıncağı.
Anne aç.
Aç annem. Tamam, Selin elini kullan- kullanabildin. Bak, elin çok güçlenmiş. Açtın kapıyı, fark ettin mi?
Ya.
Evet arkadaşlar, Selin'in eli iyileşmiş. Tamam, kapıyı kapat, Derin gitmesin oraya.
Kayıyor.
Hayır hayır, dökme dökme. Yeter o kadar. Hepsini dökme annem. Azıcık dök. Derin şuraya dök, buraya buraya buraya. Derin buraya. Derin nereye döktün? Derin buraya. Yeter. Yeter annem. Kapatalım. Gel.
Benim iyileşmiş.
Selin'in eli iyileşmiş arkadaşlar. Çok güçlü bizim kapımız.
Anne döküyor derin daha.
Kapıyı Selin tek başına açabildi.
O kapıyı da açtı. Anne hala sıkıyor.
Derin ne yaptın?
Ya hayır.
Boşalttın, boşalttın Derin.
Yani hayır verme sen de.
Tamam annem. Şu tarafıyla ama, yeşil tarafıyla.
Ay evet.
E bir de arabamızı yıkarken de şarkı söyleyelim kızlar.
Araba değil.
Nasıl diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Arabam
Onun arabası var.
güzel mi güzel, Şöyle var.
Şoförü de var. Özel mi özel?
Tamam.
Bastı mı gaza? Gider mi gider?
Arkadaşlar şuraları, şuraları hiç yıkama.
Maalesef ruhu yok.
Anne ya söylemeyelim şarkı.
Onun için hiçbir şansı yok. Düt düt.
Arkadaşlar, arkadaşlar sonra şurayı da bir yıkayalım.
Heh. Nereye yıkayacağız?
Buraları.
Balkonuzu mu?
Anne burayı, burayı. Arabanın buraları.
Derin oturdu. Derin varken nasıl yıkayacağız acaba?
Anne acaba diyorum ki ben sana derin kalktığında diyorum canım kafa olsun.
Ha, derin kalkınca.
Nasıl yıkayalım derin?
Arabam, ey arabam, arabam Dacia.
Arabamı da çok seviyorum. Bin krem aç.
Maça.
Bak ya.
Evet arkadaşlar, hem şarkı söylüyoruz hem arabamızı temizliyoruz.
Patates. Patates. Patates versene.
Mis mis. Vallahi nasıl oldu? Ak, bembeyaz, bembeyaz.
Arkadaşlar birazcık ben şuraları da yıkayacağım.
Ak oldu, ak. Arabamız on iki voltmuş. Akülü arabamız arkadaşlar. Şimdi biraz sonra zaten yıkayalım. İşlem bittikten sonra göreceksiniz. Arabamız pırıl pırıl olacak. Selin ne yaptın?
Yıkıyorum.
Bu tarafa geçme, derini ıslatma annem, tamam mı?
Anne zaten ıslatacağım mı?
Hop. Aküsüne de çok arkadaşlar, şu kırmızı gördüğünüz akü. Bunu biz şarj ediyoruz.
Hayır.
Şuradaki şarj cihazı var.
Bak ıslatırım.
Buraya takıyoruz şarj cihazını. Buradan arabamızı şarj ediyoruz ve arabamız yollarda. Dağları, tepeleri, ırmakları, dereleri tırmanarak gidiyor.
Vallahi derin kalkman lazım. Kalk ablam orada.
Derin in annem aşağıya.
İn in hayır in in.
Bir de orayı yıkayalım.
İn orada.
Yavaş, sen kardeşine dikkat et Selin.
Anne ben temizleyeyim sen.
Ben cif dökeceğim birazcık daha.
Gir dök oraya.
Cifimiz nerede? Burada. Oo, hava da fırtınalı ha. Yağmur gelecek gibi yine.
Anne en son yıkayalım.
Şimdi sen çek, e, çekil bakayım Selin biraz şöyle. Dur, arabamızı çekelim annem.
Çekil.
Nın nın, ayağına basacak Derin.
Benim ayağıma bastı.
Allah. Selin şimdi suyu kapat annem. Burayı su yapma fazla. Şu suyu da dökelim arkadaşlar. Bekleyin.
Ben de hemen
Evet, arabamızı ait. Yallah. Boşalttık. Oo, kalkması çok zor. Arkadaşlar çok büyük bu araba ya.
güçlendim.
Evet. Oh.
Ne oldu be, elimle yaptım.
Aferin sana Selin. Selin'in eli hayır, yine ters yapıyorsun. Şu ayak yerleri var ya Selin, özellikle şu ayak basma yerleri, gazı. Gazı göster arkadaşlarına. Hangisi gaz?
Burada. Ay nerede? Şurada.
Arkadaşlar bakın, arabanın gazı.
Şurada gaz.
Bu vites. Vites kolu.
Ay arkadaşlar elim şeyli ya.
Yani bu ileri gidiyor böyle. Böyle de geri gidiyor arkadaşlar.
Derin ne, derin ne yapıyor orada?
Bu da gaz. Gaza bastığımız zaman araba gider tabii. Şimdi burayı beyazlatacağız.
Arkadaşlar ben de şuraları beyazlatayım.
İn Derin aşağı. Derin ne yapıyorsun? Derin de benim sırtıma çıkıyor tabii ki.
Derin çık oradan, burada olmaz. Şuraları ne?
İyice sildin mi annem? Şu beyaz yerlerin özellikle. Arabamız. Ha, mis mis.
Arabam, araba.
Tertemiz tertemiz.
Şu iç.
Hop.
İyice.